Az siktir Sinan. Dön geri. Benzin üstünde unuttum arabanı.
Boşver, bende iki tane var. Ne kadar zeki bir insan ya. Einstein görse kıskanırdı ya.
<laughs> Abi hayır, çektim gelmemiş.
Oha.
Aha.
O neydi kız? Öldü.
5 yıl geçtik, ondan sonra öldü yalnız ha.
Adam şans eseri ezildi ya. Lootlayalım mı?
Abi bence ben lootlayayım, olmadı sen bununla. Aa, Türkmüş lan.
Sen al, sen al, sen al, sen al. Adam var, adam geliyor.
Oo.
Arabaya bin, kaçacağız.
Bindim, gel.
Dur şarjör değiştiriyor, dur. Heh, bas bas bas.
Ananı sikim, öldüm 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 öldüm.
Aa, yandan vurdu. Bir kişi daha varmış. <laughs> Durmak hayatımızın hatası oldu.
Katerina burada amına koyayım.
Sen ne zaman gideceksin bu arabadan ya?
Çıkmadım hala amına, exit match dedim bir saat önce.
Adamları vuracaksın şimdi.
Araba boşalmıştır, git bak.
Dur lan, iki kişiler. Oha. Vurdu.
Evet.
Yok yok, binanın içinden de iki kişi çıktı. İsyan çıkarttım, üst kata çıkıyorum. Bandaj yapmam lazım. Geliyor pezevenkler.
Arabaya bin de gitsene.
Yok oğlum, öleyim de birlikte geliriz. Şu an çatışmaya girdim.
Lan yok, az kişi var zaten, izliyorum ben.
Beni arıyorlar. Dur o zaman, vurabilirsem vururum. Öldüm. Öldüm, pompalıyla vurdu. Koltluyla çatışıyorduk, öbürü pompalıyla geldi vurdu. Neyse, bir kişi öldürdüm ben ezerek. <laughs> Kur.